Şimdi oyunun geneline baktığında e, çok derli toplu oynadı Galatasaray. Başını, sonunu, ortasını, her yerini iyi oynadı. E, tabii rakibi de gücü oranında oynadı ama e, bunların hepsi bu, bu resmi ve farklı maçlar e, Galatasaray'ın bu yakın dönemdeki zorlu şeyinde, zorlu takviminde, yani bir maç takviminde çok işine yarayacak.
Fikstüründe.
Şimdi kimileri buna rotasyon diyorlar. Bence yani ben rotasyonu öteden beri doğru bulan birisi değilimdir. Bir takımın bütün oyuncuları o takımın oyuncusudur. Ve oyunu her zaman hak ederler ve girecek gibi hazır olmalılar. O oyuncuyla bir, bir önceki oyuncunun oyununu oynayamazsın.
Yani o ideal on bir tartışmasını siz çok gerekli bulmuyorsunuz galiba.
Ya bir omurgan olur şimdi.
Falcao, Feghouli. Hı hı. İşte Feghouli, Falcao normalde oynamasını beklersin ya.
Öyle ama şimdi hemen Başakşehir Fenerbahçe maçları oynayacaksın.
Tabii üst üste.
Yani bir omurgan olur. Omurganın etrafında yani diğerlerini hep hazır tutmak zorundasındır. Çünkü gerçekten çok maç yapmak zorunda kalacak bütün takımlar. Hele de gruplara kaldığında. Uğur bugün çok güzel yazmış, Uğur hmm. Meleke. Gruplara kaldığında e, trafiği daha yüksek olacak Galatasaray'ın. Bu nedenle her bir oyuncusunun eforuna, hadi Bülent'e de gidelim, Scott Piri'nin kondisyonuna, her bir oyuncusunun tüm katkısını, onun özelliğine ihtiyacı olacak.
Etkisi.
Sezonun başındaki en çok gönderilecek listesinde adı geçen kimdi? Martin Linnes.
Onunla ilgili bir izleyicimiz şöyle demiş, e, pası öyle atayım isterseniz. Galatasaray oyun disiplini ve çalışma disiplini yüksek Linnes'ten vazgeçmişti ve bugün Linnes'le oynamak zorunda kaldı. Yani dün. E, Linnes de Avrupa futbolunun neden İskandinavları tercih ettiğini kanıtlar bir performans sergiledi demiş.
Yani şimdi bunlar e, bizim buralarda pek hoşumuza gitmeyen tipte oyuncular. Hmm. Biz böyle hani gösteri yapan oyuncuyu daha çok, meziyetli oyuncuyu seviyoruz. Hmm. Şimdi buna meziyetsiz diyemezsin. Bunlar iş yapan oyuncular. Doğru yerlere gidiyorlar, doğru alanları kapatıyorlar, doğru pasları atmaya çalışıyorlar, atıyorlar da. Ya bunlar hep böyle bir takım parçası, hı hı. iyi parçası olan oyuncular. Şimdi bu maçın yani Taylan, Linnes, Emre, yani Diagne, hepsi Marcao, hepsi şeyleri hani gösterişli oyuncuları oldular. Bu, bu oyunu başka takımla da başka türlü, yani başka on birle de başka türlü oynamaya çalışacak Fatih Terim.
Öyle.
Çünkü başka bir yolu yok bunun. Başka yolu yok. Yani her bir oyuncusunun farklı özelliğini birbirine bir tamamlayarak oradan bir ikinci, üçüncü Galatasaray bulmaya çalışacak.
Doğru, o e, atletizm konusunda çok keskin yorumlar yapmamak lazım ama izlediğimiz birçok takıma baktığımızda e, hani şu, dünkü kondisyonu diğer takımlarda göremediğini aslında öne çıkarıyor.
Ya kondisyonu gösteren biraz da diğer takımın düşüklüğü de yani o tamam yani sen çok istedin ama yani doğrudan bir şeyle açıklamak yerine çoklu açıklamalar üzerinde de yoğunlasak daha doğru olur.
Düşüklüğüdür.
Kondisyon, yerleşim, oyuncu tercihleri, oyuncuların birbirleriyle uyumları, dizilim, bu oyunun stratejisi olarak oyunu nereden kuracaksın?